Arkadaşlar selam. Küp T V'de canlı yayınlarım oluyor. Sizler de kaçırmak istemiyorsanız açıklama kısmındaki linkten beni takip etmeniz yeterli. Orada sizlerle birlikte oyun oynuyoruz, muhabbet ediyoruz. Hepinizi bekliyorum. Hepinize yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Göksel Kırca. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Skywars Insane moda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrardan son oyuncudayız ve şunu alalım. Ve şunu at, şunu al, şunları al. Lan oğlum düzgün bir şey ver ya. Bir, bir tane enchantlı bir şey ya. Heh, heh. Allah belanı vermesin. Demir kılıç daha çok vuruyor. <laughs> Oğlum yeter ya. Yeter ya. Bir kere de bana düzgün bir şey çıksın lan. Tamam neyse sakinim. Ortaya gidelim arkadaşlar hemen. Şuradan chest'imizi açalım. Bak bak bak, ortadaki chest'e bak. Oh! Oh! O neymiş öyle? O neymiş öyle? What the fuck? Neden o kadar iyiydi? Çünkü ortadayız. Gerizekalı değil mi? Ortadayız. Lanet olsun. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi bak. Bunun içinde chest'ler olması lazım. Şuradan şöyle tırmanıyorsun moruk. Tamam, bu birinci chest'te. Okey. Sanırım şu... Oha, o neymiş? Koruma üç. O ne öyle ya? What the fuck? Koruma bir. Güç üç. Harika. Bir tane de kılıç gördüm sanki. Alevden şehride, evet. Bunu da altıya koyduk mu? Şuradan devam arkadaşlar. Yan tarafa giriyoruz. Bu chest'i de açalım. Alevden çehreyi geç zaten var. Tamam. Kaskımız da oldu. Ne haber lan? Bunu düşüreyim mi aşağı? Düşüremem ki. Düşecek bir kıvamda değil. Lan ne oluyor? Üç kişisiniz. Tek gel lan erkek sen. Tek gel ama ölme. Ama ölme. Ayakkabın lazım. Ölme ölme. Ölme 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 ölme. Ya zehir atıyor ya. Bir I Q. Süt var mı süt? Yok. Var. Tamam. Şu zehirler çok uzun sürüyor ya. Çok uyuz bir şey. Nerede ayakkabı? Tüy düşüyor. Ya onu da artık bir tarafımıza. Helal be. Sana nasıl yakılır göstereyim mi? Bir tane adam var. Şöyle onu da alayım. Lan! Ya bak oğlum bak, rahat dur. Rahat dur. Canını yakarım senin. Seni var ya burada paramparça ederim. Sen nasıl yandın lan? Nasıl ve niye yandın? What the fuck? Eğim alamıyorum. Kardeşim öldün. Geçmiş olsun. Oo. Hareketlere gel. Hareketlere gel. Yandın. Bir dakika. Bir dakika. Herkes V S attığım boyunca herkes böyle yapılı yiyor. Onun yiyor oradan şlak çıkartıyor böyle regen iksirini. Ben mal gibi V S atıyorum. Herkesle ama bak. Herkesle V S atıyorum ya. Geri vites yok moruk. Allah kahretsin. <laughs> Keskin iki kılıcı attım. Arkadaşlar keskin iki kılıcı attım. Fuck! Burası, bu nasıl geliyor buraya? Yandın. Öldün çık. Öldün çık. Ya kendime speed basmasa mıydım acaba ya? Adaletsiz oluyor. Ben çok hızlıyım, onlar çok yavaş. Bir dakika. Ne yapıyorsun tepede? Hı? Ne işin var orada? Bir dakika, içerideki chest'i açıyor. Bu yalnız çok... Ya çıkamadım bir türlü. Bu yalnız çok büyük bir terbiyesizlik. Bunun bedelini ödeyeceksin kardeşim, gel.
<laughs> Olta bolta atıyor. Oğlum kaçamazsın. Buranın ortasından kaçamaz. Allah kahretmesin. Yaktı bir de kendini. Hadi görüşürüz. Gittin mi? Gittin mi lan? Gitmiş. Önde de chest var. <laughs> Atımık yazıyor ya. Kıyamam. G G. Bu arada arkadaşlar kanala değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunları yaparsanız beni desteklemiş oluyorsunuz. Bu kadar. Evet. Evet arkadaşlar, sevdiğim maplerden birisindeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu map'te sevmediğim olay şu orta yanıyor ya. Kaçarken mesela şuradan merdivenden çıktın, arkandaki adam sana bir olta tuttursun ya da böyle dokunması yeterli ya. Üfledi mi direkt ateşe gidiyorsun. Ve o ateş ilginç bir şekilde seni yakıyor. Aslında ateşin seni yakmasın ne kadar ilginç bilemem ama yine de yanmamamız gerekiyor. O ne lan? <laughs> İşlik zamanı bende. Hadi oğlum. Hadi oğlum saldır millete. Bozuk lan bu. Saldırmıyor millete. Ya ben yol falan yapmayacağım. Çok üşendim. Ben yol falan yapmayacağım. Kardeşim. Selamünaleyküm. August beni buraya ışınladı. Aynen kardeşim. Lan! Lan ölmedi. Allah! Sen nasıl ölmezsin lan? Gene ölmedi. Ya oğlum düş artık aşağı. Ananı satayım. Dur dur dur. Dur kardeşim benim dur. Bak güzel kardeşim. Dur. Bir I Q kardeşim dur. Bir yapıl daha yiyeceğim. Oo burası Şampiyonlar Ligi gibi. Ya ben çıkıyorum ya. Şuradaki chestleri açayım. Onlar orada birbirini yesin. Ben de şu yanan kardeşimizi keseyim hemen. Bak o chest'i açtın. Hayatının hatasını yaptın. Açamazsın kardeşim. Benim açacağım chest'i açamazsın. Yeni kural. Yasaklıyorum. Sana chest <laughs> açmayı yasaklıyorum. Tamam onu da bıraktık. Şimdi envanterimi boşaltırken bir I Q'nun bir gelip beni aşağı atacak. O yüzden arkamıza yol yapıyoruz hemen. Ben bunları yaşadım arkadaşlar. Yayında her gün yaşıyorum. İşi gücü yok, oraya pusmuş geliyor aşağı atıyor beni. <laughs> Attım falan aşağı böyle. Bir de alttan gülüyor pis pis. Zehir kullanmayacağım ya. Ya da kullansam. Gerek yok milleti kanser etmeye. Speed'i basalım. Hadi oğlum. Ver mehteri. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ara sıra bana lag giriyordu. Bir de benim boşluk tuşum falan bozuk. Çaktırmayın. Eminim öyledir. Eminim öyledir yani. Ben bile inandım şu an. Aslında ben bile inanmıyorum. O dediğim şey ama olsun. Bunu koyuyoruz bak. Bak dünyanın en büyük hatası. Nasıl gideceğiz ortaya? Buna basıyorsun kafan buraya çarpıyor. Ben gidiyorum ya. Küstüm. Ya ben niye uğraşıyorum ki?
Hareketlere bak, hareketlere. Hareketlere bak. Uğraştığım şeye bak. Uğraşmaya değmez. At Ender Pearl'ü şak ortadasın direkt. Okey. Elimden geldiğince bütün şeyleri almaya çalışıyorum. Millet almasın diye, gelişmesin diye. Amaç yani bütün her şeyi almak değil. Milleti geliştirmemek. Bunları toplu bir şekilde yakacağız tabii ki de. Ee, bu tarafta var mı? Yok ama bunun tam çaprazı burası olduğu için burada da vardır aynen. Ya koruma bir pantolon alırlarsa alsınlar ya. O kadar da detaya inmemek lazım. Ananı satayım. Korkutma lan beni. Bak şimdi bunu içeceğim, ölümsüz olacağım. Böyle de bir saçmalık var kardeşim. Dur. Neredesin ha? Arkaya geçtin. Kanka beni öldüremezsin. Bak ben vurmuyorum sana bak. Beni öldüremezsin. Çünkü otuz beş saniyelik bir rejenim var, anladın mı? Ben böyle gezdiğimde canım rejen oluyor arkada. Komik bir durum. Yapılıyor alsam bozulur mu? Bozulur ama direkt iki kalp gelir, o yüzden yiyeceğim. Tamam. Ne kadar rahatım lan. Arkada birbirini yiyor çocuklar. Hop selamun aleyküm clean up. Bu öldü. Bu da öldü. Aga be. Aga be. Kıyamam ya. Aslında kıyarım. Çok da güzel kıyarım ama. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Onun kafa güzel. <laughs> What the fuck yazdı ölmeden önce ya. Yazık. Tamamdır. Şunu da at. Milleti kanser etmeye gerek yok. Şunu da at. Neredesiniz lan? Kim kaldı? Bir kişi kaldı. Neredesin oğlum? Neredesin? Bir I Q ya. Üste çıkmış. Tahmin ettim biliyor musun? <laughs> G G. Yeni oyuna girelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mantarlı bir haritadayız. Neymiş? Haritanın ismi çiçeklermiş. Evet, map yapımcısı <laughs> haritanın ismini bulamamış. Ya da üşenmiş harita ismi koymaya. Ben olsam ben de üşenirdim. Çiçekler. Yaz kızım. <laughs> Çiçekler yaz oraya. Hayret, üç tane chest çıkmaya başladı. Yani solo insane giriyorum ve üç tane chest çıkmaya başlıyor. Hayret. Cidden. Domuz adama gerek yok ya. Domuzluğa gerek yok arkadaşlar. Domuzluğa gerek yok. Koy bunu. Yukarıda bir şey yok değil mi? Aynen. Sıkıntı yok. Tamamdır. Bak geldik ortaya. Chest var mı burada? Chest yok. O zaman durmak da yok. Yapıştır. Orta bize kalacak sanırım. Buranın ortasını seviyorum ya. Buranın ortasını seviyorum. Güzel map. En azından fightlarda çok fazla aşağı düşmüyorsun. Öyle bir olanak yok, anladın mı? Keskin iki. İş görür. Oo. Dur. Bayağı fişek setler çıkıyor. Bir dakika burada. Aha. Ne yapıyorsun sen burada? Ortaya gelmek için benden izin istedin mi? <laughs> Tamam kes onu kanka sen. Kes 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 kes. Ama bak o şekilde kaçma. Neyse.
Bir dakika dur. Şurada. seksene düşürelim şunu. Speed bastık ya. Kör oluyoruz birazcık. Evet. Ava giden avlanırmış kardeşim. Öyle bir şey var. Kardeşim ya. Yazık ya. Chest açıyor. Nereye gidiyorsun? Ender Pearl açacaksın ha? Ve o Ender Pearl'ü atıp yaşadın ha? Vay anasını sayın seyirciler. Vay anasını. Nerede o? Lan! Okey. Yine öldün. O chestleri açtığın için öldürdüm. Başka hiçbir nedeni yok. E tabi chest açamazsın diye bir şey de yok ama. Açma yani. Onları ben <laughs> açacaktım ne güzel. İşin sırrını bozuyorsun, anladın mı? İşin sırrı bozuluyor. Tüy düşüyor. Bu koruma iki. Okey, bu daha iyi. Koruma üç. Ona bir şey demiyorum zaten. Güzel, bayağı bir eşyamız olmuş ya. Hayret, on tane okum var ilk defa. İlk defa. Normalde yay çıkar, ok çıkmaz bana bir serverda. Ama çıkmış. Sanırım son önce bugün iyi gününde beni seviyor. Bunlar hep açıldı. Bunlar hep açıldı. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum. Neden koydum lan bunu? Aha, orada gördüm. Selamun aleyküm. Bir dakika. Şu kaç, şu kaç. İkisi de otuz üç. Ver coşkuyu. Ver coşkuyu. Sakin. Sakin. Çıkabilir miyim ben? <laughs> Kanserleyecek beni. Öf, takıl orada ya. Ne yapıyorsun? <laughs> Why me bro? Ok atma, kapışalım işte. Koruma iki. Bir dakika. Hız iksiri var. Zehir var. Aman ben gidiyorum ya. Ben niye bekliyorum ya? What the f- Aşağı mı atacaksın beni? Öldün sen. <clears throat> Kaç kalp? Beş buçuk kalp. G G. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz likelamayı değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.